Forklift lastiği, forkliftin en önemli ve en pahalı sarf malzemelerinin başında yer almaktadır. Bundan dolayı forkliftin yaptığı işe, çalıştığı zemine göre doğru lastiği seçmesi, o işten alınacak olan verim, hız ve karlılık açısından çok önemlidir. Bundan dolayı forkliftin çalıştığı zemin, çalışma saatine göre ve taşıdığı yükün cinsine göre mutlak surette doğru lastiği seçmek gerekir. Bu lastiği seçmek sanıldığı kadar kolay değildir. Mutlak surette bir profesyonel destek alınmasını tavsiye etmekteyiz. Nubes Otomotiv olarak forklift lastiği operasyonlarında kullanılmakta olan değişik cinslerdeki lastiklerimiz ile sektördeki birçok farklı uygulamaya hitap eden özel tasarlanmış olan lastiklerimiz ile siz kullanıcılarımıza çok geniş bir ürün yelpazesiyle hizmet etmekteyiz. Özellikle Nubes Otomotiv olarak sektör tecrübemiz ve uzun yıllardır lastik sektöründeki biriktirdiğimiz bilgi, deneyim sayesinde sizlere doğru ürünleri kullandırma konusunda çok deneyimli bir kadroya sahibiz.